Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kordon yapılışını paylaşacağım. Benim örgülerimde çok sık kullandığım bir kordon modeli. Hemen başlayalım. Tığ işi yapacağız. Bir tane zincirimi çektim ve bunu saymıyorum. Şimdi 3 tane zincir çekeceğim. 1, 2 ve 3. Sonra en son çektiğimiz zincir değil, hemen yanındaki ikinci zincire batıyorum. İpimi alıp çıkartıyorum. Biraz, çok değil, biraz uzun çektim. Hemen yanındaki zincire batıyorum. Oradan da yine ipimi çıkartıyorum. Yine aynı boyda. Daha sonra arkadaşlar şu parmağımızı, baş parmağımızı zincirlerin alt kısmına bastırıyorum. İlk iki ipten çıkarttığım tığımı, ipimi aldım. Son tığımda bulunan son ilmeğin içinden geçirdim. Hemen yanında çıkarttığım diğer ilmeğe tığımı aldım. Tekrar ipimi alıp içinden geçirdim. Diğer boş ilmeğimi aldım. İpimi aldım ve geçirdim. Tığımda tekrar 3 ilmeğim oldu. Yine çıkartıyorum bunları tığımdan. 2 ilmeği. Tığımda şu an tek ilmek var. Onu al, bunu işleyeceğim. İpimi aldım, geçirdim. Yandaki boş ilmeğe batıyorum. İpimi aldım, işledim. Yandaki boş ilmeğe batıyorum ve onu da işliyorum. Ben 3 ilmek ile yapıyorum. Dilerseniz 4 ilmekle de yapabilirsiniz. Özellikle ipiniz ince ise 4 ilmekle yapabilirsiniz. Hemen sondaki ilmeğimi ipimi aldım, işliyorum. Yandaki ilmeğimi boş bir şekilde alıyorum. İpimi alıp işliyorum. Yine ilmeğimi aldım, ipimi aldım ve işledim. Tekrar göstermek istiyorum. Tığımdan ilmekleri çıkardım. Son kalan ilmeğimi ipimi alıp işledim. Tekrar yandaki ilmeği boş bir şekilde tığımı alıyorum. İpimi alıp işledim. Yine en son ilmeğimi tığımı aldım ve işledim. Bakın böyle kendiliğinden kıvrılıyor.
Gördüğünüz gibi. Son bir kez daha, biraz daha yakın. İlmeklerimi tığımdan çıkardım. İpimi aldım, işledim. Yandaki ilmeğimi boş bir şekilde aldım. İpimi aldım, işledim. Yine tekrar en son ilmeğimi aldım. İpimi alıp işledim. Tekrar şuraya parmağımızı bastırıyoruz. İlmeklerin kaymaması için bu önemli. İşledim. Yandaki ilmeği aldım, işledim. Yanda en son ilmeği aldım ve işledim. Şimdi biraz bu şekilde, daha doğrusu size lazım olan uzunlukta bu şekilde işleyeceğiz. Kapak resminde de göreceğiniz gibi ben hırkalarımın yaka kısmını bağcıklı yapacaksam eğer genelde bu şekilde yapıyorum. Yine en sonda da göstereceğim, hırkamı paylaşacağım sizlerle. Hem pratik hem de çok güzel görünüyor. Aynı mantıkla arkadaşlar, böyle ilmek çıkarma işlemi olduğu için aynı mantığı dilerseniz çift şişle de yapabilirsiniz. Bu şekilde tek tığla da yapabilirsiniz. Oldukça güzel bir bağcık modeli. Çıkartıyoruz, işliyoruz. Zaten bir iki sıra yaptıktan sonra parmağınız buraya otomatikman yapıyorsunuz. Kaçırmıyorsunuz yani. Eliniz alışmış oluyor. Evet. Şimdi bir süre daha işleyeyim. Son halini göstereyim size. Evet. Bir belli uzunluğa geldim. Bu kadar uzunluk benim için yeterli olacak. Son bir kez daha beraber yapalım. 3 tane ilmeğim var tığımda. Parmağımı koydum. İkisini çıkardım. Sonuncusunu işledim. Yandaki ilmeğimi aldım. İşledim. Yandakini aldım. İşledim. Şimdi 3 tane var ilmeğimiz arkadaşlar. Bu ipimi alıyorum. Üçünü birden işleyip bir tane de zincirimi çekiyorum. Böylelikle Kordonumuz bitmiş oldu. Bakın. Şöyle kıvrıldığı için düz olarak değil, böyle halka şeklinde yuvarlak bir biçimde devam ediyor kordonumuz. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.